Değerli müdürü ve sevgili hocalarına, başta Mine Çelikkol hocam olmak üzere son derece e, teşekkürlerimi arz ediyorum. E, çünkü bizler e, özellikle işbirliğiyle doğan projelerin çok daha e, güçlü temellerle gerçekleştiğine inanıyoruz. Ve bu vizyonu, bu hedefi bizlere e, sunan ve bu konuda desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Rektörümüze de e, huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Bu etkinliklerin gerçekleşmesindeki ev sahipliği yaparak bizlere çok güzel bir pandemi döneminde misafirperverlik örneği gösteren Sayın Dekanımıza ve yönetimine şükranlarımı arz ediyorum. E, projenin amacından da kısaca bahsetmek e, gerekirse, özellikle proje yazma e, döngüsünün ve e, projeleri öğrenmenin bu projeleri gerçekleştirmek adına hayati bir önemi var. Ve e, özellikle öğrencilerimizin, mezunlarımızın proje yazma e, düşüncesini, sistematiğini öğrenip e, nitelikli projeler, özellikle e, içerik açısından zengin ve sayı olarak da niceliğinin arttığı bir proje e, çalışmasını üniversitemizin zaten vizyonunda görüyoruz. E, bizler de bu vizyona katkı sağlayabilmek adına elimizden geldiğince böyle bir gayeyle yola çıktık. Zafer Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle de inşallah bunu gerçekleştirmiş olacağız. Önümüzdeki süreçte ben e, projelerin artarak hayata geçeceğine de inanıyorum. Umarım kariyer merkezi olarak bundan sonra da bu tür faaliyetleri, bu tür işbirliklerini gerçekleştirebiliriz. Ben eğitim sürecinde özellikle çok değerli bilgilerini bizle paylaşan ve öğrencilerimizin, tüm katılımcıların proje başvuru süreçlerinde birebir ilgilenen ve bundan sonraki süreçlerde de destek vereceğini duyduğumuz eğitimcimiz Sayın Mehmet Fatih Turan Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.